Tam kapanma döneminin ortasındayız. Burası Eskişehir'in aslında en turistik, en işlek mekanlarından Odunpazarı'ndaki işte Eskişehir dediğimiz bölge. Tam kafelerin, hediyelik eşyaların, lületaşı mağazalarının olduğu bölge. Odunpazarı'nda tabii sadece tam kapanmada değil, salgın nedeniyle aylardır alınan önlemlerden en fazla etkilenen işte etrafta tarihi konaklar var, kafe olarak, lokanta olarak hizmet veren, yine kahvehaneler var, kıraathaneler var, lokaller var. Maalesef aylardır bu mekanlar kapalı. İşletmecileri büyük sıkıntı içinde, beraberlerinde çalışan personel işsiz, maaşlarını alamıyorlar. Tam kapanma döneminde gördüğünüz gibi burada normalde büyük, çok yoğun bir insan trafiği olur ama şu anda sadece bütün dükkanlar kapalı. Ben de Odunpazarı Konağı arkamızdaki işletmesinin işletmecisi Ragıp Bey ile biraz onun sıkıntılarını dinlemek için bir araya geldik. Gerçekten işletmeciler ayrı dertli, çalışanlar ayrı dertli ve esnaf bu süreçte hak ettiği desteğini de bulmuş değil. Tüm bu sıkıntıları bizzat Ragıp Bey'den dinlemek için kendisini ve mekanını ziyaret ettik. Nasıl geçti? Hem aylar nasıl geçti, hem bu tam kapanma nasıl geçti? Ne sıkıntılar yaşıyorsunuz? Destek alabildiniz mi? Söz edilen kira desteği, işte nakit desteği vesaire hangilerini aldınız? Kredi alabildiniz mi? Bunları anlatır mısınız lütfen?
Teşekkür ediyoruz. Yoğun gündeminizde bizim konularımızla da ilgileniyorsunuz. Odunpazarı'nın en sessiz dönemlerine tanık oluyorsunuz şu an. Sokak Odunpazarı Meydanı'na 40-50 metre mesafede. Tarihin merkezindeyiz. Tarihi binalarda restoranlar, kafeteryalar, hediyelik eşya dükkanları, çiğ börekçiler.
Evet, arkası Atlıhan.
Atlıhan, arkada Kurtuluş Müzesi, Hamam Müzesi'ne giden yoldayız.
Burası
Fakat ciddi bir sessizlik var. Bir yıldır bu süreci yaşıyoruz aşama aşama. Uluslararası bir salgına maruz kalmış vaziyetteyiz. Bunun için diyecek bir şeyimiz yok. Ama eleştiri noktamız salgının genel yapısı değil, salgın sebebiyle alınan önlemler ve yapılması gereken desteklerin esnafa intikal etmemesi.
etkilenen. Siz destek aldınız mı kendi mekanınız için?
Hayır, örneğin kendim için söyleyeyim. Kira desteği müracaatında bulundum. Çıkmadı. Evraklarımız, her şeyimiz tam. Kredi için müracaatta bulunduk. Çıkmadı.
Alanları duyuyoruz ama almayanlar çoğunlukta. Personelimizi çıkarmak zorunda kaldık.
Kaç kişi çalışıyordu?
Bizim burada 4 kişi var. Ve onlara da şu gün diye bir şey söyleyemiyoruz.
İşsiz kaldı.
İnsanlar ve Odunpazarı bölgesinde genellikle de çalışan personel sirkülasyon çok olduğu için gece çalışmaları da olur. Yemeyeli çalışır, dönüşümlü çalışır, part-time çalışır.
Hep bu civarda böyle.
Hep bu civarda genelde kafeteryalarda, restoranlarda, hediyelik eşya dükkanlarında herkes şu an evlerinde bekliyor.
Yüzlerce, binlerce kişi.
Bekleyelim.
Kira desteği alamadınız.
Kira desteği alamadık, kredi alamadık, nakit hayır.
Nakit destek aldınız mı? Krediye başvurdunuz mu?
Ya bu bulunduk, çıkmadı.
Çıkmadı.
Yani bir takım engeller var işte, çıkmadı, hayır.
Banka kredisi alabildiniz mi? O niye?
Banka kredisi de bazı esnaf arkadaşlarımızın, ben de dahil, örneğin başka bir yerde de bir küçük şirketimiz var diyelim. Yasa değişmiş. Hem şirket sahibi olup hem esnaf olamıyorsunuz gibi. Artı esnafın çoğunun sicili sayın vekilim, ticari sicili kredi gecikmelerinden dolayı sıkıntıda.
Şöyle anlatırsanız sonra.
Yani bozuk.
Herkesin sicili bozuk.
Gidiyorsunuz bankaya, kredi puanınız düşük, kredi puanınız düşük. Ya da diyorlar ki kredi verilecek. Birçok banka açıklıyor. Esnaf giden esnafın hiçbiri bu krediyi alamıyor. Acil olarak eğer çözüm bulunacaksa, burada bir samimiyet var ise esnafın kredi puanlarıyla ilgili bir yasal mevzuatta düzenleme gidilmesi lazım.
Kefil mi istiyorlar?
Hayır, kefil de değil, puanınız düşük. Yani ve zaten kredisini zamanında ödeyen, vergisini zamanında ödeyen esnaf sayısı parmakla gösterilecek kadar az, yok bile. Hal böyle olunca esnaf bu şartlarda nasıl kredi alsın? Ya da esnaf şeyini ödeyemiyor, elektrik faturasını ödeyemiyor. Elektrik idaresi gelip kesebiliyor. Ya diyorsunuz
Şey geldi mi ödemeleri, kredilerin ödemeleri, geri ödemeleri?
ödemelerin kredili geldi, öteleniyor. Fakat her ötelenme, esnaftan benim önceki dönemde kullandığım bir kredi var. Fakat zamanında zaten ödenemiyor. Dendi ki ötelensin. Öteliyoruz. Fakat o ötelemelerde de faiz var.
Faiz biniyor üzerine.
Evet. Ama şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Pandemi dönemi bu işi iyice arttırdı. Kredi puanı, kredi çekmeye uygun olan esnaf sayısı yok denecek kadar az. Örneğin KOSGEB açıklamada bulundu. İşletmelere pandemi döneminde kredi verelim. Şartlara bir bakıyoruz.
Lokantacılar yok. Kafeler yok.
Lokantacılar bunun dışında, bizler dışındayız. Diğer olan arkadaşlarım da onlarla konuşuyoruz. Farklı imalat sektöründen. Diyor ki hiçbir şart uygun değil ki. Yani kredi, destek uygulamalarının esnafın ve ticaret erbabının mevcut haliyle ilişkilendirilmiş, analiz edilmiş yok.
Ne yapıyor esnaf, ne yapıyor? Komşular ne yapıyor?
Bakın kapalı. Komşum hediyelik eşya dükkanı kapalı.
Konuşuyor musunuz burası?
Konuşuyoruz, telefonlaşıyoruz. Herkes ne zaman açılacağız? Acaba şimdi bir hafta daha uzar mı? Herkes bunu bekliyor. Bu karşı komşu kahvaltıcı kapalı.
Bu tarafı yanımız.
Çiğ börekçi. Yan taraf yine hediyelik eşya, lüle taşı.
Evet.
Karşı taraf lüle taşı. Orası çiğ börek. Herkes kapalı.
Yani evet, bakın bu sokak biz geçen sene olmuş olsaydı, yani daha doğrusu pandemiden önce bizim gece iftardan sonra masaları koyuyoruz.
Burası da
Sokağın başına kadar masalarda insanlar çay, kahve, semaver, çekirdek, tatlı, iftar, iftarların da hepsi yok.
ya da iftar.
Hiç iftarlar yok. Yani soru şu, yetkililerimize şunu soruyoruz. Esnafın gerçekleriyle, esnafın realitesiyle yaptığınız analizler nedir? Sunacaklarınız nedir? Bir yıldır bunların hiçbirini görmüyoruz. Borçlarımız katlanıyor.
Gördüğünüz gibi işte Odunpazarı'nın en tarihi, yani Eskişehir'in en tarihi yeri, Odunpazarı en turistik yeri maalesef tam kapanma döneminde hiç kimse yok. Mekanlar kapalı ve aylardır kapalı. Destek de alamadığını söylüyor. Ne nakit desteği, ne kira desteği, ne kredi desteği, ne esnaf kefaletinin desteği, hiçbirini alamıyor esnafımız. Ve bu şekilde yanında çalışanları çıkarmış. Kendisi de işte bir şekilde döndürmeye çalışıyor. Esnafa, ticari işletmelere mutlaka destek lazım. Tabii ki sağlığımız için tam kapanma gerekli, pandemi önlemleri gerekli ama aynı şekilde gerekli olan insanlara iş aş sağlamak, insanların işinin devamını sağlamak, çalışmasının devamını sağlamak. O yüzden burada Odunpazarı'nda maalesef böylesine bir sessizlik. Umarız tabii her şeyin başı sağlık ama aynı zamanda iş, aş, önümüzdeki günler, önümüz bayram, 2 gün sonra bayram ama bayrama buruk giriyoruz Eskişehir'de, Türkiye'de. Esnafa, ticari işletmelere mutlaka gerekli olan nakit desteği, kira desteği, yanında çalışan asgari ücreti oranında destek ve en önemlisi borçlarının, faizlerinin hatta faizsiz olarak ötelenmesi, 2 yıl, 3 yıl faize faiz bindirerek değil, faizsiz olarak ötelenmesi, işte prim borçları, Bağkur borçları vesairenin tüm ödemelerin ertelenmesi şart gözüküyor.